O da tam emin olmadı sanki ama ben e, A seçeneği Daniel Duffy diyorum. Bugün telaffuz edemiyorum ama.
Süre bitmek üzere, beş saniye var.
Ha, son kararım. <laughs> E, tamam. Yani gerçekten hani ilk başta demiştim ya A seçeneği gibi geliyor hani ama yine yanlış yapmayayım çünkü heyecana geldiğinde bildiğim şey bile kredi kartının şifresini bile karıştırabilen bir insanım. Heyecanlandığımda. <laughs> O yüzden hani emin olmak istedim ve şu an hani gerçekten çok mutluyum.
Çünkü
Çünkü yardım edebileceğim bir param var. Yani yardım edebilecek bir para var şu an elimizde. Hani o insanların eline geçebilecek bir para var ve bu muhteşem bir şey, anlatamam yani. <laughs> Çok güzel.
demek böyle bir korkunuz vardı. Ya doğru düz para kazanamayıp
Yani korktum. Şimdi hani yardım etmeyi planlıyorum. Sonra diyorum ki şimdi ben kimseye de doğru düzgün de söylemedim. Dedim ki şimdi çıkarım, onlar da beklentiye girer. Hani ailemin falan dışında, çok yakınların dışında. Hani insanları ben size bu konularda yardım edeceğim deyip beklentiye tam olarak sokmayı da istemedim. Ama şu an şu an hani e, kimi insan belki diyordur ki ya alt tarafı on beş bin de benim için ve o insanlar için inanılmaz inanılmaz bir şey ve ben buraya geldim, çok mutluyum şu an.
belli mi o insanlar Ayşemsu?
Şöyle söyleyeyim size.
Kafanızda var yani.
Ee, Evet, birkaç tane aslında, bende şöyle bir şey var. Şimdi biz oturuyoruz mesela arkadaşlarla bir yerde. Genelde e, bu küçük çocukları çalıştırdıklarında bile onlar yanıma geldiklerinde onların bilgilerini alıyorum ben. Sonra onları kaydediyorum. Bu ailelerin hani kim olduğunu falan tespit ediyorum. Mesela ailelerin ilk başta vermiyorlar tabii. Bazıları korkuyor, bazıları işte yok diyor ne yapacaksınız falan. Sonra o ailelerine, evine falan bir şeyler götürerek gidiyorum. Çünkü insanlara eğer ben direkt gidip ya çocuğunuzu niye çalıştırıyorsunuz mesela desem bana derler ki sana ne oluyor, sen kimsin ki buna karışıyorsun? Haddine değil derler. Ben de diyorum ki hani genelde biz hediyeyi değer verdiğimiz insanlara veririz. Ben de onlara ufak tefek hediyelerle gidiyorum ki değer verdiğimi, onları düşündüğümü anlasınlar. Sonra da onlara durumu anlatıyorum. Edebileceğim yardımları ederim ama çocuk hani çalışmasın diyorum mesela. Böyle yardım ettiklerim var. İşte şimdi bir arkadaş sağ olsun, onun sayesinde engellilerle ilgili projeye girdik. Ee, engellilerle ilgili tiyatro şeyine falan gireceğiz. Bir de kimsesiz çocuklarla ilgili bir durum var. Onları ziyarete falan gidiyorum. İşte onlara oyuncaklar falan götürüyorum. İhtiyaçlarını falan karşılamak için bağışlarda bulunuyorum.
Allah razı olsun. Bravo size.
<laughs>